Arkadaşlar hoş geldiniz. Belki Instagram'da, belki de YouTube'da Dünya Blitz Şampiyonası'nda Magnus Carlsen'in geç kaldığı ve koşa koşa ancak 30 saniye kala yetiştiği ve sonrasında kazandığı bir oyun vardı. Dün bambaşka bir senaryo yaşandı. Beyazlarda Fedoseev, siyahlarda Magnus Carlsen ve Fedoseev karşılaşmaya geç kalıyor ve at F3'ü oynadığında sadece 10 saniyesi var ve Carlsen bakalım buna nasıl bir reaksiyon verecek. Tabii ki kendisi Aralık ayında oynadığı o karşılaşmanın çok büyük sükse yaptığını biliyor ve buna izin verecek mi diye düşünürken at F6'yı hemen oynadı ama G3'ün ardından burada Carlsen bir saniye dedi. Ben de bekleyeceğim. Yaklaşık yani 2.45 2 dakika 45 saniye bekledi Carlsen ve buradan sonra B6'yı oynuyor ve her iki tarafında 10'ar saniyesi var. Carlsen Fedoseev'in kendisi karşısında içerik çıkarmasına belki de izin vermiyor. Kendi yapıyor içeriği ve her iki tarafta 10 saniye kala oyuna devam ediyorlar. Fil G2, fil B7 ve kısa rokun ardından şimdi G6 oynandı ve siyahlarda Magnus Carlsen çift fianchetto oynamaya karar verdi ve C4'ten sonra bir diğer fianchetto filini de yerleştirmiş oluyor. At C3 beyazlara tamamen merkezi teslim ediyor Carlsen burada. Kısa rok ve D4'ün ardından atı E4'e koymuş oluyor. Tabii ki burada at çarpı E4 almak mantıklı gözükmüyor fil çarpı E4'ten sonra tabii ki beyazlar hiçbir şey kazanmıyorlar. O yüzden gelişime devam ediyorlar. Vezir C2, at C3, vezir C3'ün ardından şimdi C5 ile beraber D4'e bir baskı var. Sonunda merkeze oynamış oldu burada Magnus Carlsen. E3 oynandı, D4'e baskı tutulmaya çalışılıyor. C çarpı D4, E çarpı D4 ve D5 oynanmış oldu. Tabii ki buradaki sıkıntılardan bir tanesi buradaki fil boşta kaldığı için belli senaryolarda yani G2'nin buraya baktığı bir senaryoda D çarpı C4 alamıyorsunuz ve buradaki piyon yapısını bozamadığınız gibi aslında D5'te baskıda kalmış oluyor. O yüzden at E5 çok kritik bir hamleydi ve at E5'ten sonra D5'e büyük bir baskı var. E6 ile tutuluyor. Şimdi fil F4 oynandı ve beyazlar gelişimi müthiş bir şekilde tamamlamış oldu. Buradaki atı tabii ki nereye çıkacaksınız? Aslında büyük bir olay da buydu. Belki at D7 de oynanabilirdi ama Carlsen at C6'yı tercih etti. Bu da doğru. At C6'dan sonra C çarpı D5, at çarpı E5, D çarpı E5 ve fil çarpı D5'ten sonra bütün taşlar değişildi. Fakat buradaki sıkıntı, beyazlar burada kale FD1'e oynayabiliyorlar ve dikkat ederseniz buradaki vezire büyük bir baskı yapmış oluyor ve siz fil G2 alamadığınız gibi rakip fil D5 alabilecek ve E çarpı D5'ten sonra burada piyon yapısı çok kötü kalmış olacak. O yüzden Kale D1 önemli bir hamle. Kale C8 oynanıyor. Vezir hemen A3'e saklandı ve aynı zamanda A7'yi de istemiş oldu. Şimdi burada kale C5 ve devamında da tabii ki güzel bir tuzak var. Eğer vezir A7 alırsanız kale A5 ile beraber muhtemelen bu vezirin düştüğünü görüyoruz burada. O yüzden Carlsen de yani 9 saniye kala çok güzel bir numara yapmış oldu. Şimdi B4 oynanmış oluyor, tabii ki kaleyi orada istemiyor ve kale C7'den sonra artık D5'teki taşı alma zamanı, fil çarpı D5 ve E çarpı D5. Şimdi baktığınız zaman bu piyonlar arasındaki farka E5 F4 ile beraber savunulabilecek ama D5 ayrık kaldı ve çok kolay bir şekilde kale D3 kale D1 ile beraber buraya basabiliyor ve aynı zamanda vezir B3'ten sonra D5'i tutamıyoruz diye görüyorum. Ve şimdi kale D3 oynandı zaten. Hem vezir B3 hem kale D1 hem de vezir A7 bakma fikirleri var. Bu <laughs> tabii videoyu birkaç kere çektiğim için oklar kalmış. O yüzden oklardan bir şekilde öyle de yardım almış oluyorum. Kale D3'ten sonra şimdi kale D7 ve kale D7'den sonra da burada kale A D1 ile beraber tabii ki D5'e büyük bir baskı var artık vezir B3 ile beraber orası düşmüş olacak. Vezir A8'de hem burada A7'yi tutmaya karar veriyor hem D5'i aynı zamanda destekliyor hem de kale D8'i hazırlamış oluyor ama tek bir fark var. Vezir A8'den sonra vezir B3'e siz burada kale F D8 oynasanız dahi ki Magnus oynuyor. Burada D8'deki kaleyi tutamıyorsunuz. Çünkü fil G5 var. Ve fil G5'ten sonra kale oynanmak zorunda ve D5 boşta kalacak dolayısıyla ve kale E8. İşte burada Fedoseyev'in çok az bir süresi var. Normalde kale D5, kale D5 ve kale D5'ten sonra buradaki piyon boşta. Çünkü kale E5 alırsanız eğer burada kale D8 ile karşılanacak. Hatta onu da gösterelim. Burada alırsanız kale D5 alınıyor. Kale E5'e de kale D8 gibi bir şey var. Ve buradaki veziri kaybediyorsunuz. O yüzden bu tabii ki aynı zamanda bir hamlede mat isteği var ama şah çekildiği için tabii ki bu mümkün olmuyor. O yüzden kale E8'den sonra burada direkt kale D5 alabilirdi ve oyunu belki kazanabilirdi ama F4 oynamayı tercih etti. Tabii ki her iki tarafında yani 3'er 5'er saniyesi var. O yüzden her iki tarafı da zor, yani suçlayamıyoruz bu konuda, onu söyleyelim. H6 oynandı. Şimdi burada fil H4 G5 ve Magnus doğru bir karar veriyor ve burada artık kale E5 alıyor. Şimdi siyahların hala D5'te belki zayıf gözüken bir piyonu var ama bu ilerleyen taraflarda geçer piyon olarak aslında vezire çıkabilir. Aynı zamanda kaleler artık, kale en azından daha doğrusu daha aktif ve vezir C6'ya geldikten sonra daha da aktif olacak oyun siyahlar adına. Fil F4 oynanıyor. Şimdi burada tabi bilgisayarın kale E4 gibi bir tercihi var ama kale E2 de bence bir o kadar güzel. Kale E2'den sonra şimdi kale D2 oynandı. Kale D2'yi hemen kesiyor. Tabii ki burada kaybedecek zamanı da yok. Gördüğü hamleyi yapmak zorunda. O yüzden şimdi D4 oynandı. Tabii ki D5'te değil, bu piyonun D4'te olması daha mantıklı. Çünkü vezir de artık E4'e ya da Belki bu karelere gelebiliyor. Vezir D3 oynandı şimdi. Vezir tabii ki E4'e izin vermediği için vezir mecburen D5'e geldi. Şimdi kale E2 oynandıktan sonra kale D8, H4 ve kale C8'in ardından artık bir bakıma burada kale C3 yoklanmış oluyor. Şah H2 gitti. Şimdi fil F6 oynanıyor ve fil D2'nin ardından burada şah G7'ye geldi. Artık konum eşit ama süreler çok az olduğu için burada tabii ki dikkat etmek lazım her zaman. Kale F2 oynandı. Şimdi kale E8'in ardından yani C'de bir yer bulamadı. E'de bakmaya çalışıyor ama orada da pek bir yer yok gibi. Kale Vezir F1 oynandıktan sonra şimdi kale E6 ve kale E6'dan sonra tabii ki G5 pardon F6 korunuyor ama fil G5'in ardından artık alırsanız burada F7 boşta kalacak. Bu çok korkutucu geliyor bana açıkçası. Siyahlar burada acaba kayıp mı etti diye düşünürken burada Carlsen'in de bulduğu fil G5 hamlesiyle beraber siyahlar kazançta, hem de F7'yi bırakarak kazanıyor. Buradan sonra şah G6 doğru, HG5 ve burada D3 oynaması gerekiyormuş ama yani Carlsen'e kızamazsınız çünkü kale F6'dan sonra buradaki konum gerçekten çok korkutucu. Kale F6, vezir F6'dan sonra şahı nereye gideceksiniz de konumu nasıl kurtaracaksınız? O yüzden burada tabii ki kale E2 oynamayı tercih ediyor. Alırsan diyor, ben de F7'yi aldım ve aynen de böyle gerçekleşti. Vezir H5, şah G8, vezir G6, şah F8, vezir F6, şah G8, vezir G6, şah F8 ve vezir F6 ile beraber oyun burada beraberliğe gidecek derken Carlsen bir saniye diyor, bu o kadar kolay değil. Burada şah E8 oynuyor ve şah E8'den sonra Carlsen D piyonuna bu G piyonundan daha fazla güveniyor. Vezir G6 yine şah F8 ile berabere gelebilir aslında. Ama burada şah D7 gitmeyi tercih ediyor Carlsen. Vezir H7. Şimdi şah C6'ya gittikten sonra G6 ve burada tabii ki vezir A2 doğru ama şah H3'ten sonra hani doğru devam yolunu oynamak lazım. Vezir E6 da doğru. G4 ve şimdi burada D3'ün ardından artık G7 ile beraber buraya bakabiliyor. Rakip G7, D2 ve dikkatli olmak lazım. Ve yani normalde bilgisayar burada eşitlik gösteriyordu. Fakat birazcık düşündükten sonra D3'e, D2'ye yanlış demeye karar verdi. Ve D2'den sonra da çok basit bir şekilde vezir C2 var. Vezir C2'den sonra şah B5'e de burada vezir D2 alabiliyorsunuz. Çünkü şah Ver burada şahı, ver burada G7'yi. Evet, bu piyonu alabiliyor gibi gözüküyorsunuz ama vezir burayı kontrol ediyor. Vezir H6'yı kontrol ettiği için de burada maalesef alamıyorsunuz bu piyonu ve vezir F7 ancak oynayabilirsiniz ama vezir G5 var ve vezir G5'ten sonra şah çekerek geldiği için burada G8'i tutamıyor Carlsen. Şah B4'ü aldı. G8 vezir. Burada hani şahlayarak berabere var mı ama hayır yok, çünkü şah burada artık saklanabiliyor ve yani yapacak da artık bir şey kalmadı. Şah çekecek herhangi bir yerde yok gibi gözüküyor. Belki buralardan buralardan deneyebilirsiniz ama sonunda vezir kapatarak zaten oyunu kazanmış olacak. Ve Fedoseev 10 saniye kala gelip Carlsen'i yeniyor diyebilirdik ama Carlsen bu senaryoyu birazcık değiştirdi. Ve her iki tarafında 10 saniyesinin olduğu bir oyunda centilmenlik yapan Carlsen böylelikle kaybetmiş oldu. Umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın ve Sabo Satranç kanalına ben her gün içerik koymaya devam ediyorum. Eğer abone olursanız ve bildirimleri açarsanız muhtemelen ya bildirim sayfasında ya da ana sayfada sizlerle görüşüyor oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.